Ben kendi gebelerime ahududu yaprağı çayı içirtiyorum. Doğumu kolaylaştırıyor ve açılmayı sağlıyor. Ahududu yaprağı.
Bir saniye, bir saniye, çok önemli. Ahududu yaprağı içirtiyorsunuz doğum kolay olsun diye.
Evet. Evet, evet.
Kaçıncı haftadan itibaren içirtiyorsunuz?
otuz dördüncü haftadan itibaren günde bir litre kadar ahududu yaprağını on dakika e, kaynatılmış suda demleyip süzmelerini istiyorum. üç dört kaşık, üç dört çorba kaşığı kadar toz haline getirilmiş, çay haline getirilmiş ahududu yaprağını kaynatıp, yani kaynatmayıp daha doğrusu demleyip on dakika süzüp içmelerini istiyorum. Onu taze hazırlıyorlar. Günlük bir litre, bir litreyi bitiriyorlar. İçine buz koyabilirler ama başka şeker falan koyamazlar.
Bir litreyi günde, bir günde bitirecek değil mi?
Günde. otuz dört otuz altı hafta arası bir litre, otuz altıdan sonra bir buçuk iki litre içiyorlar. Ahududu yaprağı diüretiktir, idrar söktürür. O yüzden